Ali Karahasanoğlu, Erdoğan'ı devirme yolunda 2023'ün KKTC'deki denemesi fos çıktı. Türkiye'de birbirine benzemeyen partileri bir araya getirerek Tayyip Erdoğan'ı devirmeye çalışanlar, ta 2012'lerde Mısır seçimlerinde planlar yapmaya başlamışlardı. Mursi yerine rakibini destekleyerek ileride Türkiye'de sahneye koyacakları tezgahın denemesini yapmışlardı. Erdoğan'a sana ne Mısır'dan, karışma başka ülkelerin iç işlerine derken, kendilerinin ölümüne Mursi'nin rakiplerini desteklediklerini halktan gizlediler. Mısır'daki seçimlerde başarılı olamadılar. Mursi kazandı ama pes etmediler. Bir yıl sonra darbe ile Mursi'nin indirilmesi süreci yaşandığında neredeyse alkışladılar. Mısır halkının büyük çoğunluğunun desteklediği Mursi yerine farklı kesimlerin birlikteliği ile darbeci Sisi silah zoruyla koltuğa oturtuldu. Irak'ta benzer, Libya'da benzer tavırlar geliştirildi. Serrac yerine Hafter'i destekledi bizim muhalefetimiz. Erdoğan kimle iyi anlaşıyorsa ona sırtlarını döndüler. Rakibine kucaklarını açtılar. Türkiye'de de Muharrem İnce'nin anlatımıyla seçime girmişsin kazanmış, girmişsin kazanmış diye özetlediği üzere Erdoğan'ı yenemeyeceklerini gördükleri için benzemez partileri bir araya getirerek rakip olmayı planladılar. 2007'de Cumhurbaşkanı seçtirmemek için muhtıra verdirmeyi, Anayasa Mahkemesi'ne Skandal 367 kararını verdirmeyi göze alan CHP, 2018'e geldiğinde aynı Abdullah Gül'ü Erdoğan'ın karşısında Cumhurbaşkanı adayımız diye ilan etmeye kalkmıştı. Plan ilk turda Cumhurbaşkanı seçtirmemek, ikinci turda da Erdoğan'ın karşısında CHP'lilerin Erdoğan düşmanı kim varsa HDP'si, SP'si, İP'si vesaire hepsinin oyunu tek adayda toplayıp AK Parti'ye kaybettirmekti. Olmadı. Tek başlarına girdikleri seçimlerde kazanma ihtimalini sıfır olarak gördükleri için mahalli seçimde benzemezleri bir araya getirme politikasını geliştirdiler. Bu sefer tutturdular. CHP ilk adımı kendi tabanından gelen bir isim yerine ANAP'tan transfer ettiği Ekrem İmamoğlu'nu aday göstererek atmıştı. Ardından İYİ Parti yabancımız değil demiş, desteğini açıklamış. Kandil'den gelen talimatta AK Parti'nin karşısında hangi aday varsa kim olursa olsun o desteklenecek denildiği için HDP'liler de aynı adaya yönelmiş. Tayyip Erdoğan'a bir tokat vurma aşkıyla yanıp tutuşan SP'lilerin bir kısmı ve daha birbirine benzemeyen ne kadar zıt kardeş varsa hepsi bir araya gelmiş ve sonuçta Ekrem İmamoğlu İstanbul'un başına bela olmak üzere başkanlık koltuğuna oturmuştu. Bundan sonrasında da şimdi yeni gelişme olarak KKTC'deki seçimleri planladılar. Erdoğan'ın iyi anlaştığı Ersin Tatar yerine Türkiye'deki muhalefetin adayı Mustafa Akıncı'ydı.
Hani bana sorarsanız oy kullanma hakkın olsa Ersin Tatar'a gönül rahatlığıyla oy verir miydin denilse biraz düşünürüm ama ehven içer babından Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği Ersin Tatar seçilmesin de gerekirse Rum damadı olan Mustafa Akıncı seçilsin diyen Türkiye'deki muhalefetin propagandaları eşliğinde dün seçim yapıldı. Beklenti şuydu, geçtiğimiz hafta ilk turda Ersin Tatar %32 oy alsa da Mustafa Akıncı %29'da kalsa da aynen Türkiye'de planladıkları gibi ikinciyi Cumhurbaşkanı seçtirecekler ve Türkiye'ye de bu sonucu transfer edeceklerdi. Onun için %29 oy alan Akıncı'ya %20 oy alan 3. adayın desteğini ilan ettirdiler. Böylece Akıncı'nın oyu %49'a garanti olarak çıkmış oldu. Oradan buradan %1 oy daha gelince Cumhurbaşkanlığı garanti olacaktı. Erdoğan'a yönelik devirme girişiminin denemesi KKTC'de böylece hayata geçirilmiş olacaktı. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde denenen ve kendilerine göre başarılı olanlar, papaz her zaman pilav yemez atasözünü unuttukları için, bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge atasözümüzü unuttukları için dün fiyaskoyu yaşadılar. Benzemezleri bir araya bir seferliğine getirebilirsiniz. Biriken düşmanlıklar üzerinden bir araya gelmesi mümkün olmayan insanları bir noktada buluşturabilirsiniz. İP'lilerle HDP'lileri aynı adayın arkasında topladığınız gibi. Kendisini ülkücü diye tanıtan İP'lilerle PKK'nın uzantısı HDP'lileri aldatıp bir seferliğine yan yana getirebilirsiniz ama bu birliktelik ila nihaye olmaz. Her zaman olmaz. Her yerde olmaz. Her konuda olmaz. Hani çekirge bir sıçrar, belki iki de sıçrar ama bunun sonu neresidir? Pek de bilinmeyen bir sonuç değil. Türkiye'de 2018'de oynanmak istenen, 2019'da başarılı olan, 2023'te tekrar oynanmak istenen oyun KKTC'de 2020'de başarısız olmuştur. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, bu Erdoğan da nereden çıkardı bu icadı? Ve dün müjde açıklandı. 320 milyar metreküpün yanı sıra 85 milyar metreküp daha doğal gaz rezervimiz olmuş. Hiçbir şeyden memnun olmayan, olamayan istemezükçüler hemen burun kıvırdılar. Ha, 85 milyar metreküpçük mü? Biz 320'yi beğenmemiştik. Bu sefer düşe düşe 85'e mi indi müjdemiz? Biz de sevinelim demiştik, boş çıktı. Sanki önceki iktidarlar döneminde bulunan doğal gaz rezervlerinin en küçüğü 700-800 milyar metreküpmüş de şimdi bulunan 320 artı 85 milyar metreküplük rezervi beğenmiyor beyefendiler. Dün Tayyip Erdoğan tarafından müjdesi verilen yeni doğal gaz rezervimize burun kıvıranların içindeki bu tipler yine bir nebze. Öyleleri var ki kafayı sıyırmış durumdalar. Bir masraf kapısı daha çıktı. Şimdi 85 milyar metreküp doğalgazı oradan çıkarmak için kim bilir kaç müteahhit zengin edilecek, kaç tane yeni zengin icat edilecek.
Oğlum bulan devletin şirketi, bulunan yer devletin denizi. Evet, bir miktar masraf yapılacak ama kazanılacakla yapılacak masrafı kıyaslarsan devede kulak kalır. Biraz sevin, biraz övün, biraz gül deseniz de ikna etmeniz mümkün değil. Hani utanmasalar, doğalgazı ne güzel Rusya'dan alıyorduk, Erdoğan da yeni yeni icatlar çıkarıyor, doğalgaz rezervi bulmak da ne, parayı bastırıp alıyorduk, nereden çıktı bu icat diyecekler de biraz çekiniyorlar. Değişik şekilde dile getirmeye çalışıyorlar. Azıcık aşım ağrısız başım, şimdi bulduğun o doğalgazı çıkar, bir sürü masraf yap, bir sürü şirketi zengin et, doğalgaz bulduğun için bir sürü yabancı devletin dikkatini çek, onlar sana düşman olsunlar. Kimisi kıskansın, kimisi enerji zenginlikleri yokken bile neredeyse bizimle kıran kırana mücadele ediyorlardı. Şimdi bir de enerji zenginlikleri olursa bunlar bizi sollar yaya bırakırlar diye düşünmeye mecbur kalsınlar. Ne gerek vardı kardeşim, yan gel yat, bu kadar derdin içine girdiğimize değer miydi yani? İşi para kazandırılacak müteahhitler varmış da onun için bu doğalgaz aramalarına karşı çıkıyorlarmış havası estirerek istemezükçülüklerini izah etmeye çalışanlar da var. Ülkenin dört bir yanını karayollarıyla donattılar, köprüleri yaptılar, hızlı trenle de hemen her yere hızlı treni getirdiler. Artık ülke içinde müteahhitleri kazandıracak iş kalmadı, şimdi doğalgaz arıyorlar. Ne gerek var kardeşim, Rusya bulmuş satıyor işte, İran'da var, İsrail'le ilişkileri düzelten Arap ülkelerinde var. Biz niye arıyoruz ki, onlar bulmuşlar, biz onlardan alalım işte. Amaç birilerini zengin etmek, yandaş iş adamı ağını geliştirmek. Kapalı ortamlarda şunu diyenler bile çıkıyor. Ülke için bu hiç iyi olmadı azizim. Doğalgazı dışarıdan alırken mevcut siyasi iktidarı eleştiriyorduk. Kaça alıyorsunuz kaça? Avrupa'ya bak kaça alıyor. Siz kazık yiyorsunuz ne haber diyorduk. Ciddi de gündem oluşturuyorduk. Ne Avrupalılar çıkıp biz doğalgazı şu fiyattan alıyoruz diyebiliyorlardı. Ne satanlar hayır size yüksek fiyata satmıyoruz. 3 aşağı 5 yukarı aynı. Hatta nakliye masrafı dikkate alındığında sizinki biraz daha az maliyetli diyebiliyorlardı. Şimdi doğalgazı biz kendi bulduğumuz alandan çıkarınca dışarıya para ödenmeyince biz siyasi iktidarı neyle suçlayacağız? Başlangıçtaki doğalgazı çıkarmak için yapılacak masraflara yönelik eleştirilerimiz sürgit devam etmez ki. Hayır, abartmıyorum. Maalesef ki maalesef aynen bunun derdindeler. Hatta bazılarından pervasızca itiraflar da geliyor. Kardeşim, doğalgazı dışarıdan alırken o ülkelerle yaşanılan ihtilafları da kullanarak kamuoyunu etkiliyor, korkutuyor, gündem oluşturuyorduk. Rusya ile kriz yaşadığımızda Rusya doğalgazı kesiyor, bu kış donacağız diyorduk. Millet acayip korkuyordu. Şimdi doğalgazın büyük kısmını biz kendimiz çıkarırsak biz halkı neyle korkutacağız? Kışın donacağımızı nasıl söyleyeceğiz? Hatta Azerbaycan'a sattığımız İHA'ların Ermenistan'ın işgal ettiği alanlardan çekilmesi için yapılan mücadelede kullanıldığı için dünyanın ta ötesinden Kanada kafayı kaldırıp o İHA'ların bilmem neresindeki bilmem ne bölümünü size biz satıyorduk. Madem siz Ermenistan'a karşı o İHA'ları kullanan Azerbaycan'a satış yaptınız, biz de artık size o İHA'ların bilmem neresindeki bilmem ne parçasını artık satmayacağız.
Sanki onlar satmazlarsa İHA üretemeyecekmişiz gibi hainlerin tamamı hainliklerini göstermek için bile sıraya girmişken, bizim de kısasa kısas dünyasında çakalların çakallığını deşifre etme yolunda onlar bize karşı ne yapıyorlarsa bizim de onlara misliyle mukabelede bulunmak üzere Ermenistan'ın Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine attığı ve sivillerin ölümüne sebep olduğu füzenin Rus yapımı olduğu belgelendiğine göre artık bu ülkeden doğal gaz alımımızı gözden geçireceğiz dememiz gerekirken, o büyüklükte doğal gaz alımı yapabileceğimiz başka ülke olmamasının çaresizliği içinde restimizi çekememişken, doğal gaz bulmamızı bin dereden bin kova su getirerek eleştirenler rahat bir nefes alıyorlar. Oh be, Rusya yerine doğal gazı alabileceğimiz başka ülkeler olsaydı, İran'ın, Azerbaycan'ın bize satabileceği doğal gaz miktarı çok daha fazla olabilseydi, Türkiye bu resti çekerdi, bizi de nakavt etmiş olurdu. Şimdi biz bir fırsatını bulup bu noktadan siyasi iktidarı eleştirebiliriz tezinin dillendirilmesinin hazırlığını yapıyorlar. Evet, halimiz bu. Türkiye'deki iç siyasetin Tayyip Erdoğan düşmanlığının bizi getirdiği nokta bu. Birileri şaka yapıyor olmalısın diyecek. Hayır, şaka yapmıyorum. Solcular da iktidara gelemeyen beş benzemezleri bir araya getirerek iktidar olmanın yolunu arayanların muhabbetlerinde ciddi ciddi bunlar konuşuluyor. Şimdilik bunlar kendi aralarında konuşuluyor. Ama yakındır halkın içine de çıkacak bu konuşmalar. Tayyip Erdoğan'a da AK Parti iktidarına da iktidarla birlikte yol yürüyen MHP'ye de nereden bulduk bu doğalgazı, keşke bulmasaydık dedirtecek kadar işi yoğunlaştıracaklar. Acı ama muhalefetin hali bu. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.